Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hem bir kutu açılımı hem de ufak bir ürün. Son zamanlarda bayağı bir popüler. Bu makyajla, makyaj yapan bayanların kullandığı, kuaförlerde kullanılan veya sanayide bile kullanılan, rutuş işlemlerinde kullanılan bir makine bu. Küçük ama işlevi çok büyük. Hem bunun bir kutu açılışını yapalım bugün, hem de nasıl çalışıyor bir inceleyelim. Geçelim videomuza. Arkadaşlar, kutumuzun içerisinde her üründe olduğu gibi bir koruyucu maddesi, kitapçığı, ürünün iki tane renginin olduğunu gösteriyor bize. Kullanılan sertifikalar. Ürünün içerisinde, kutu içerisinde bir, iki, üç adet boya haznesi bulunuyor. En küçüğü metal, ufak bir boyda, ufak işleriniz için bunu kullanabilirsiniz. Bir orta boy plastik. Kapağının üzerinde de hava alabilmesi için küçük delikler. En büyük boyu da bunu, işte en sevdiğim bu. Araçlarda mesela rutuş işlemi, ufak tefek işlemler için sanayiye gitmenize hiç gerek kalmıyor. elli gram boya aldığınızda bununla istediğiniz yerine boyayabiliyorsunuz zaten. Bunları da kenara alalım. Önemli olan cihazımız ve boya tabancası. Cihazımız bu şekilde. Aşağı yukarı benim ellerim de büyük olmasına rağmen cihaz da aşağı yukarı biraz büyük bir boyda. Kendinden kompresörlü, Type-C olarak şarj olabiliyor. Üstünde boya tabancasını takacağımız bir nokta var. Kenarlarında kauçuklu zaten. Elimizden kaymaması için de bir tırtıklı model yapmışlar ama şu anda şarj olduğunu düşünüyorum. Üzerindeki düğmeye bastığımızda da aynen bu şekilde hava vermeye başlıyor. En önemli detay da zaten buydu bunun. Büyük kompresörler kullanmadan ufacık aletle işimizi görebiliyoruz zaten. Önemli olan parçalarından birisi de bu. Hassas ayarlanabilir İğnesi. Arkasında boyanın yüksek kalınlığını, inceliğini ayarlayabilmek için. Üzerinde de aynı boya tabancalarında bulunan mandallar gibi hafif çektiğimizde az püskürtüyor, çok çektiğimizde de olabildiğince geniş yapmaya başlıyor boyayı zaten. Buranın üzerine kullanacağımız bir tane hazneyi, örnek verelim orta boy bir plastik. Çok aşırı sıkmamakla beraber silikonunu tutsun yetiyor. Bunun altına kendi kompresörlü makinesini, Elimizde çok rahat zaten. Her şeklinde kullanılabilecek şekilde bir tasarım, tasarım yapmışlar. Tek elimizde çok rahat kullanabileceğimiz bir ürün. Daha önce de dediğim gibi düğmesine bastığımızda kompresör çalışmaya başlıyor. Şu anda sürekli bir önden hava üflemesi var. İğnesi gözüküyor mu bilmiyorum ama örnek vereyim, mandalı çektiğimde iğnesi de geri çekilmeye başlayacaktır. Şu anda mesela boya atma konumunda. Boyanın kalınlığını daha da arttırmak için buradan iğne ayarını geri çekiyoruz. Bastığımızda daha kalın boyalar atmasını sağlıyor. Şu anda boya örneğini veremeyeceğim ama içine isterseniz bir su doldurup hazneye bunun denemesini de yapabiliriz. Suyumuz da geldi arkadaşlar. Şimdi boya haznemizin içerisine bir kısmını suyla dolduralım. Atış performansını görmek amaçlı. Arkadaki boya ayarını en düşüğe aldım şu anda. En düşüğe aldığımızda bildiğiniz gibi mandal da en, en ön tarafa gittiği için arkaya basma yapamayacaksınız. Bir tık açalım. Sadece deneme amaçlı kompresörümüzü çalıştıralım. Videoda da görünecektir büyük ihtimal. Şu anda elime çok ince bir şekilde geliyor. Boyutunu daha da çoğaltalım. Gördüğünüz gibi ufacık bir makine. Sesi de hiç yüksek bir ses değil. Ufacık tıraş makinesinden bile çok az çıkıyor sesi. Ufak tefek araçlarınızdaki rutuş işlerini en uygun fiyatla kendiniz halledebilirsiniz. Şu anda rutuş için bile sanayiye götürseniz üç beş bin lira para istiyorlar. Aldığınız elli yüz liralık boyayla bu işlemi halledebilirsiniz. İsterseniz bir de kağıt üzerinde örnek vermek isterim bunun kalınlığını, inceliğini boyanın. Bir parça kağıt getirdim arkadaşlar. Makinemizi çalıştıralım aynı şekilde. Gördüğünüz gibi ince bir şekilde, pürüzsüz bir şekilde atıyor suyu. Boyayı da aynı şekilde incelttiğimizde çok güzel boyamalar yapılacağınız eminim zaten. İsterseniz dediğim gibi biraz daha inceltebilirsiniz. Attığınız boya daha da incelir.
Bunu aynı zamanda grafiti tasarımı yapan arkadaşlar da, airbrush kullanan arkadaşlar da çok iyi biliyor ki bunların ee, kısım kısım kalite kalite ayrılan makineler var. Şu anda bu en son çıkan teknolojiyle beraber yapılmış bir şey zaten. Onların da ayrıca bir kompresör kullanmadan bunlarla çok güzel bir resim çizebileceği makine. Hem haznesi, hem boya tabancası, hem kompresör tek elinizde. Her şeyi bunda kullanabileceğiniz bir makine. Önerebilirim yani. Ben de yakın zamanda bunların testleriyle alakalı videolar çekeceğim. Takipte kalmayı unutmayın. Makinemizin fiyatlarını da soracak olursanız şu anda bin liradan başlıyor aşağı yukarı. üç bin dört bin liraya kadar da çıkıyor ortalama. Bu makine de aşağı yukarı bin bin beş yüz civarında bantında olan bir makinedir. Deneme videolarından sonra siz de almak isterseniz altına link bırakacağım zaten. Görüşmek üzere.